Başka şarkı falan dinlesek. <gasps> Oğlum neden hani yayın dışında bu arada buraya çıktığı yok ha.
Lan
Hop çık çık çık, tamam geliyorum ben, çık.
Adam burada çok yakın arkadaşlar.
Yumruk vururum masaya.
Vur, biz vur tane vursana o masaya.
Sağlam vururum ama.
Vur.
Bak kamera mamera gider.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olsa hepsini tekrar ben alacağım hepsini. Vur. Ne oldu?
Sen onu yine unuttun değil mi?
Amına koyduğumu keşke öldürebilsem de.
Özür dilerim abi.
Öldürürsen sikerim seni. Bak, bulurum seni, bulurum bak. Ciddi söylüyorum.
Abi yapmam lazım.
Bak.
Eyvallah Rami.
Oğlum ben bunu delirim bak. Ben bu çocuğu bulurum lan. Bulurum.
Sercan bir versene ya şey.
Ya bir insan şu kulaklığı bir çözer, bir şunu normal şekilde kullanır. Bu nasıl bir kulaklık kullanışı ya?
Okay, wait, wait. We can surprise him. Knife, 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 please knife, please, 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 go knife, go knife, go knife. He don't have a gun.
Surprise motherfucker.
Kodumun çocuğu!
We can surprise him.
Abi girdim ben, ismimi ılıtıcın yaptım, satayım istersen.
Size.
Selamünaleyküm Feramuz abi. Ne yapıyorsun Karama?
Dur ben geçiyorum.
Ne yapıyorsun Karama?
Eskan ananızın abone hediye etmiş. Teşekkür ederim Eskan. Hoş geldin ananızın.
Heal var mı? Ama sen safe değil.
Buradayım ben, görmüyor musun? Niye patlattın? Aman. Aman da aman. İlgi Beni deli etme. O tavuk gibi düştü oraya amına koyayım ya. Oh afiyet. Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Alo.
Ben bunu dün de izlemiştim ya. Ben bunu götümle izledim galiba. Böyle değildi bu.
Oğlum. Oğlum yardım etsenize. Lan oğlum! Anne abi. Gerizekalı mısın? Gerizekalı gözün mü yok kör?
Sus! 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 Senin ananı sikerim çocuk. Sakız mı attım lan? Bu çocuğu buraya gel.
Gidip çarptığın yere bak ya.
Oğlum. Tek attı lan.
Bu ne?
Öz ablam ya.
Şimdi burada önemli olan şöyle bir şey var chat. Buradan şey yayıncılar vardı ya böyle aynı ona benzedi ha. Böyle yayın yapıyorlar.
Evet, chat'i okuyorum şu anda. Evet, Hamza 1000 bit yollamış. Teşekkürler Hamza. Şurama Hamza yazayım. Hamza.
Ne oluyor lan?
Geliyor geliyor geliyor. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Neredesin?
Drone yönetti break. Çok zor be Mert.
Oğlum bu yani çok garipti ya bu bak. Vallahi.
Ben amına koyayım.
Çok garipti ama bu. Bu ekstra bir olaydı yani bu.
Ananı sikeyim, kimleri bulabiliriz şimdi izleyelim bakalım. Evet, evet, evet. Elraenn burada iki can. Ya Tuğkan nereden bilsin oyun oynamayı ya?
Sapla abi! Abi sapla!
Sensational.
Hyper 2 2 2 2 2.
Abi ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Dedim abi ne yapıyorsun?
<laughs> Yok ya.
Neler oluyor?
Arkadaşlar telefon.
Adam üstümüzü çıkartalım dedi bana. Üstümüzü çıkartalım dedi. Dedim nasıl üst çıkartmak bu ya?
Birebir doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun boyutu gerçek mi?
Nasıl yani?
Ne?
Biliyorum ya. Bir adet bonus.
Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Abi ne zamandır bu nohut işiyle uğraşıyorsunuz?
Abi bir seneden beri.
Bir seneden beri.
He.
Nohutlarınızı herhalde kemik suyuyla kaynatıyorsunuz değil mi?
Anamın amının suyuyla kaynat.
Neyden kaynatıyorsunuz?
Anamın amının suyuyla kaynat.
Anlamadım abi.
Anamın amının suyuyla kaynat.
Allah Allah.
He.
O bu şeyin ismi ne? İsmini koymuşsun ya. O Ç'nin yeri anam.
Meşhur orospu çocuğunun yeri.
Kimin?
Meşhur orospu çocuğunun yeri.
He. Nerelisin abi sen?
Antepliyim.
Köyün nere?
Çok teşekkür ederim.
Hadi o zaman oradan benim bütün kardeşlerime buradan selam gönder. Hepsine selam olsun.
Benim de selamım var, anamın da selamı var. Meşhur büyük orospu çocuğu.
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları gel.